Merhaba millet. Bir dakika. Ha. Minecraft serimizin ikinci sezonunun Minecraft serimizin iki
Anam orada Blaze var.
Nerede? 10. bölümüne hoş geldin.
Şurada.
11. pardon.
Aa. Bunları alev topu fırlatabiliyor muyum?
Oo! Aşağıda slime var, dur.
Neyi var?
Slime.
Span 2.
Au, bir dakika. Ulan inene kadar
Slime mı magma küp mü ya?
magma küp ya, anla işte.
Kes orası.
Ananı kardeş. Hoplama. Ayıp.
Wow, hayvan hayvan.
Kanka bunları şey ederek vurunca şey geliyormuş.
Cıplak elle vurmayacaksın bunları.
He. Da ben bunları böyle öldüremem ki ya. Ay sesi iğrenç. Ulan zombi pik. Abi vuramadım hiçbirini. Gelsenize şöyle. Senin babaannen olsun.
Abi beni izle beni.
Kanka ben neredeyim? Ne yapıyorum? Sen neredesin? Ne yapıyorsun?
Aşağıdasın bak.
Bir dakika dur, izliyorum. Bir dakika izleyeceğim, bir dakika. İzliyorum, atlı yap sen, izliyorum.
İzle, görebiliyor musun beni?
Ha görüyorum görüyorum, izliyorum.
Neredesin lan? Pezevenklik yapma.
<laughs> Bir dakika kanka şunları.
Teleportlansana kanka. Ha, aksiyon yapacağım ya.
Ya bir indim abi, şunları alayım. Bir saniye. Magmalarını falan alayım abi. Heh tamam. Ne oldu bu?
Teleportlan.
Neredesin? Göremiyorum kanka.
Yukarıdayım bak.
Göremiyorum.
Tam sen aşağımasın şu an.
Da göremiyorum ben seni.
Teleportlan.
Ha.
Bak bak izle. Ya, aşağı in lan. İzle. Abi dur sen. Hiç elleme onu. Evet.
<laughs> Tipini sikim ya.
Evet. İşte bu.
<laughs> Bu muydu yani aksiyon amına koyayım?
Evet. Pezevenk.
Hayır bir de gidip orada duruyorum, bekliyorsun.
Anı vardı. Anı.
Yaptığın şu kanka bak, geldin o kadar dedim, aa zıplayacak atlayacak edecek dedim. Abi yaptığım bu bak.
Abi vallahi buradan bak şuradaydı.
Şşt.
Şunu görüyor musun? En son koyduğum bloğa bak.
Kanka bak izle izle bak izle.
En son koyduğum bloğu gördün mü?
Kanka izle bir dakika.
Lan sus.
Bir dakika izle, çık oradan izle.
Please burada abi 5 dakika bekliyorum seni. 5 dakika.
Kanka bir çık.
Sen böyle kafasına koyacağım.
Bir çık abi bak. Yaptığım bu. Lan bir bana bak. Çık oradan abi. Çık oradan. Senin götünü sikeyim, çık oradan. Kardeş ne <laughs> yapıyorsun, mal mısın?
<laughs>
<laughs> Kılıcı kafana soktun amına koyayım.
Harbi.
<laughs> Vallahi. Ananı sikeyim. Bu var kanka burada. Ama. Aa kafası düşmemiş.
Buraya spamlanmıyor lan. Aa Wither kafası var. Yani Wither var.
Nerede?
<laughs> Wither Skeleton. La bu niye doğmuyor?
<coughs> Oğlum kıracağım bunu ya.
Tamam amına koyayım. Trip atıyoruz bu çocuğu. Bekle senin.
Kardeş aşağı ne bir? Ananı sikeyim lan harbi.
Aa havası düştü.
Nere?
Ama lava.
Ha siktir lan.
Taşak geçiyorum ya.
Tüh be.
Elimize vermedi daha.
Çok üzdü çok.
Lan oğlum çık git.
Memesiz nemesiz. Hello. Sesim azalmış gene. Abi dakikada bir sese bakıyorum. Çok psikopatım.
Geliyor mu?
He?
Geliyor mu?
Nereye? Aha oraya. Geliyorum kanka.
Allah'ım insanımsı yol yaptın.
<laughs>
Vallahi çok hoşuma gitti.
Abi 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 abi.
Oğlum daldın mı lan?
<laughs>
Kardeş ırzını sikeyim, ben dalmayacağım. O ses zombiden çıktı sana, biliyor musun?
Hangi ses?
<laughs>
<laughs> Anam piç.
Gel gel. Gel.
Kanka bak piç var.
Neredesin sen?
Bak buradayım.
Ana göt.
<laughs> Oo.
Ana kılıç düştü lan.
Kanka bak.
Bak gel gel şuraya. Aa burada bayağı Wither Skeleton var ya.
Yattım gari.
Bak şurayı merak ettim ben şimdi.
Girelim abi oraya. Dur. Anam kastı oyun. Oyun bir an gözlerimi.
Lan geçtik ya buradan amına koyayım, yürü.
Ha, bura mı lan ora?
Ha.
Oğlum bura fakir yeri lan.
Gel gel.
Geliyorum. Ne yapıyorsun kız?
Abi benim 2 kalp canım var.
Ha.
Blaze var, onu da alsana sen.
Tamam dur. Allah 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 Allah. Ananı sikeyim.
<laughs> Harbi mi diyorsun?
<laughs>
Teleporttan.
Abi. <laughs>
Öleceksin mi?
Bilmiyorum, öleceğim herhalde.
Kaç kalp can?
2.
Öldün.
Hala 2. A. A. Abi ya. Gene evin üstündeyim lan ben. Yapma ya. Ulan has fail verdim ya.
Teleporttan.
Geliyorum kanka dur. Ulan.
Aa kendimi yaktım, çabuk teleporttan.
Sen dur dur.
Çabuk çabuk çabuk, ölüyorum.
Ha.
Kendimi yaktım.
Sen aklına sıçayım.
<laughs>
Nasıl becerdin lan?
Göstereyim mi? Şöyle.
<coughs>
Bak şöyle geliyordum. Şöyle yapa yapa kesiyordum.
Mal.
Bir baktım yanıyorum ama. <laughs>
Bir daha bu yok buradan girmeyeceğim abi. <laughs>
Hadi bakalım.
Blaze yok muydu lan burada? Bak beni görünce hemen kaçmış.
Aa.
Ananı sikeyim.
Yok lan, öpücük attım kaçtı benden.
Ha.
Beni beğenmedi. Bu ne oğlum, bitti lan bura.
He.
Bak ne yapacağım şimdi. Şşş.
Ha.
Aa!
<laughs> Ya hayır ya.
Kanka siktir git.
<laughs>
Yürü gidiyoruz.
Niye sustuk?
Tık lan. <laughs> Çok güzel lan. <laughs> Şimdi
<laughs> Bir sessizlik oluştu böyle.
Şaka yaptım, şaka şaka. Şaka yapmıştım ya. Ya abi yardım et, yardım etme, yardım etme. Tamam.
Ailesi mi geldi kanka?
Ha?
<laughs> Oha, amcaları gelmiş.
At aşağı, at aşağı.
Ananı sikeyim düşüyor. Lan oğlum vurma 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 vurma. Orospu.
Aa Blaze.
<coughs> Orospu dayılarını çağırmış. Abi o vurdu, bana niye geliyorsunuz, manyak mısınız siz?
<laughs> Sana mı geliyor?
Bana geliyor.
Oo!
Aa bak hala geliyor. Bunları öldürmek çok kolay lan. Abi oha.
Şunu öldür ya.
Kardeş seni kurtarayım diye öldüm ya.
Harbi mi?
Harbi.
<laughs>
Kurtarmıyorum lan, siktir git geber amına koyayım. Çok tribe girdim şu an.
Atakan!
Ha.
O senin için. Vaa, amına.
<laughs> Neredesin lan?
<laughs>
<laughs> En son bir düşüyordun abi aşağı.
Havadaki Blaze'i indirdim de.
<laughs> Anladın. Kanka hadi gel.
Bekle ya, Enderman kesiyorum burada, Enderman var.
Ya hadi hadi.
Lag girdi şu an bende. Ölünce bana lag giriyor ya.
<laughs> Bilgisayar kaldırmıyor kanka ölmeyi.
Aa olan lag girmemiş.
Abi gözünü seveyim. Bak arkadaş vurdu, ben vurmadım.
Lag girdi diye kendimi yaktım biliyor musun?
Abi Yusuf senin götünü Arkadaş vurdu abi bak. Lan bu ne? İki kalp canımı bıraktı götür. Ne bakıyor ne bakıyor? Amına kodum ne bakıyor? Bok mu var? Ayı mı oynuyor? Ne bakıyorsun? Ananı sikeyim. Anam panik attı. Abi bir kalp canım var, çabuk gel.
Yıldım bebek.
Lan oğlum çık.
Götüne ne gerek?
Senin ben aklına sıçayım. Bak bu eleman vurdu. Ananı s**. <laughs>
<laughs>
Abi bunlarla konuşulmuyor ya.
Abi sen yan döndün ha ölünce böyle.
<laughs> İzah etmeye çalışıyordum abi. <laughs> Panik attım, olmaz ki.
Depele bele. Biz buraya
Abi ya. Ay böyle işin ananı sikim. Lan <laughs> götüre.
<laughs> Pardon telefon ya.
Korktum. Sizin ben poponuzu osurayım, tamam mı? Sizin ben poponuzu osurayım. Oha orada, oha oha.
Abi kalabalıklar.
Oha abi.
Kalabalıklar.
Abi. Yardım et, yardım et.
Aa! Aa! Aa!
Orayı nasıl bulacağız şimdi? Yaktırma bana burayı evi.
Abi. <coughs> Lan geri zekalı ne yapıyor?
Lan sönmüyor.
<laughs> Abi ya.
Sönmüyor. Yaktırma bana bu evi.
Lan. Ah kralı.
<laughs> Bir tane yaksaydım kendimi. Ne yapalım abi, bitirelim bölümü.
Abi ya.
Gitmeye çalışalım.
10 dakika oldu lan.
He?
<laughs> 10 dakika falan oldu, çok kısa.
10 dakika mı? Six'tir lan.
Valla.
Oldu o kadar. <laughs>
Ne yapalım?
Kuleleri yapalım.
Adayı şey ya, gezelim.
Hadi gezek.
<laughs> Köy falan buluruz.
<laughs> Allah hatırlatma.
Köy falan buluruz belki.
He lan.
2-3 domuz aldı yolda. Şey yaparız diğer bölümde.
Bak şöyle bir şey yaptım ben, tatlı oldu mu?
<coughs> Diğer bölümde o dediklerinden yaparız abi.
Ne?
Kule var ya. Kule yapalım demiştin.
He, etrafı aydınlatsın.
Onları yaparız. Of of.
Vallahi tatlı oldu bence.
Yarın pazar değil mi lan?
Evet, okul yok. <laughs>
Oley. Sabahlarız bugün.
Evet.
Bu abi
O yeni oyun oynarız kanka.
bir uyumuşum bugün var ya, üf.
Yeni. Ulan ben hiç uyuyamadım ya.
Ben kendimden geçmişim. Bir kalktım abi saat
2.30 3'te, 2.30 3'te uyudum abi. Kaçta kalktım?
kaç?
Sabahın 7.30 amına koyayım.
Abi ben biliyorum kaçta yatmıştım ben. Birde mi ne yattım abi? Sabah şey 2.30 öğlen gibi 2.30 gibi uyandım amına koyayım. Bir uyumuşum.
Abi bende şey var ya.
Abi çok ihtiyacım var.
Yanar döner, sap döner.
Okula gidiyorum abi. Deli gibi uykum geliyor ya. Hani hoca 2 dakika sussun kanka. Bir sessizlik olsun sınıfta.
Ben de konuşsa da konuşmasa da uyuyorum ben.
Direkt uyku bir bastırıyor abi.
Hele abi otobüste.
Hoca kaldırıyor öyle geçiyor. O da göt korkusundan geçiyor. <laughs> Abi bir ara dinle dinle.
Abi burada şey var lan. Baya demir falan var. Baksak buraya bir.
Bir ara şey abi uykuluydum tamam mı?
He.
Hoca şeyi kitabı bir okutturdu bana. Amına koyayım <laughs> var ya sanki hayatımda ömrümde var küçüklüğümden beri sanki hiç kitap okumamış gibi okudum lan.
He.
Vallahi.
Abi ben de oyunlarda falan çok rahat İngilizce konuşuyorum abi. O CSGO'da falan.
He.
Amına koyayım hoca bir metin okutuyor. Ne dersem ters bir şey diyor. Abi can't var ya. I can't mesela.
He.
Ona I can't dememi istiyor. I can't.
O ne lan?
Amına koyayım ben 6 senedir farklı öğrendim. 4.
Ben de I can't değil mi oğlum o?
sınıftan beri. Ne?
I can't değil mi o?
Can't.
E tamam öyle değil mi işte?
Orospu çocuk can't delirtiyor bizi. Ama bizim okuldan gitti şimdi yavaş.
Vay amına.
Yeni bir İngilizce öğretmene geldi. Türkçe konuşmuyoruz bu çocuk.
Kardeş bizim sınıfa da hoca ilk girdiğinde İngilizce şey full İngilizce konuşmuştu. Bizim sınıf abi öküzün trene baktığı gibi bir bakıyor.
Yok bizim sınıf anlıyor tamam mı şimdi?
<laughs> Bizim sınıf anlamıyor abi.
Anadolu sınıfı ya.
Hoca bir konuşuyor böyle. Kızın birine what's your name dedi. Kız dondu. Durdu amına koyayım öyle mal mal.
I am a student dedi mi?
<laughs> Yok.
Aga ben çöl buldum oradan bastırıyorum.
Sonra hoca Türkçesini söyledi de anladım.
Belki tapınak falan bulurum diye.
Ama gene iyi lan bu.
Diyorum ki evlat, senin adın name mi? No, I am Dozonto.
Abi şey var, fizikçi mi ne hoca abi, hocadan it gibi korktum ya.
Niye? Erkek mi?
Erkek erkek abi, çocuğun biri kapıyı bir çarptı tamam mı? Yanlışlıkla rüzgar şey esti abi.
Ne çarpıyorsun amına koydum.
Kardeş masadan bir kalkışı var. Olan koş ananı sikiyorlar dese o kadar <laughs> hızlı kalkmaz. <laughs> Ciddiyim bak. Bir çağırdı kanka çocuğu.
Teleporttan kanka tapınak falan buluruz gel. Gezek bu çölde.
Ben kanka çölü geçtim lan.
Hadi lan.
Vallahi. <laughs>
Çöl küçük bir yer değil yalnız.
Yok işte. Büyük bayağı büyük.
Anam witch var.
Kardeş burada heval zombi var lan.
Son of a witch.
Kanka.
Oha oğlum çölde sırf skeleton var.
Heval zombi var oğlum burada. Peşime takıldı. Beni sikecek.
Oha salak örümcek. Örümceğin biri kaktüsün üstüne çıkmış abi.
<laughs> Geri zekalı.
Vallahi canı gidiyor daha kıpırdamıyor. İnatla orada.
<laughs> Vay mal. Güç gösterisi yapıyor kanka sana. Seni tavlayacak.
Oo.
Daha biz evi kaybetmeyek lan.
Kill çekeriz.
He o da var.
Aa ben bataklık biyomuna geldim.
Kanka ben şu Afrika <laughs> gibi bir yer var ya. Oradayım.
Akasya ağaçları.
Herhalde Akasya, bilmiyorum.
Turuncu odun tahtası var böyle.
He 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 he.
Ben de oradayım amına. Pezevenk sen hemen önüne gidiyorsun.
<laughs>
Ben başka tarafa gideceğim.
Ben adalara geldim lan.
<laughs> Adalar mı?
He.
Büyük ada küçük ada selef adası.
Ondan.
Ana tavuğa binmiş lan zombi.
<laughs> Harbi mi?
Aa öldürdüm. Ulan kaçırdın. Küçük zombi tavuğa binmişti abi.
Abi ya. Tüh amına koyayım. Anam skeleton. Amına koyayım. Ne kime vuruyorsun lan sen göt? Senin ağzını kırarım amına amına.
Ulan be.
<coughs> Oğlum biz burada
Abi ilk kez denk geliyorum böyle bir şey.
SS alaydım mal.
Abi 3 tane zombi üstüme koşuyor fark ettiysen.
Print. Ulan bir print screen şeyi tuşuna basmak.
Kanka karanlıkta oynuyorum, monitörü zor görüyorum.
Işığı aç mal.
Wow! Arkamdan kurtlan biri.
Oğlum bende oyun niye bu kadar parlak lan? Gündüz gibi şu anda.
Kimde? Parlaklığı fullemişsindir.
Madene giriyoruz amına koyayım.
Ben gidiyorum amına koyayım.
Ben buraya gel. Ha ben şuraya gelmişim kanka. Sen benim sağ tarafımdan gitmişsin.
Lan aa ıskaladı salak.
<laughs> Mal.
Of boynum ağrımış lan. Ölüyorum.
Uykum geldi kız.
He?
Uykum geldi.
Uyuma. Kendi panikte kanka geçiyormuş.
Oo, tecrübe konuştu bu kez. Tamam.
Yok kanka ben de öyle duydum. Geçen bana söylemiştin sen. Anam götten yedim.
Hı. İşte yani.
<laughs>
<laughs>
Piç.
Bu ağaçlardan alalım mı biraz?
Ah abi ağaca kafa attı. <laughs> İskeletin yanından bir gömdü kanka.
Hı hı.
Oha. Creeper'lara bak. Aa dur yoruldu bizimki.
Oğlum biz Easy'de oynamıyoruz değil mi? Yok.
<coughs> Yok.
Oğlum elimi kontrol tuşundan çekmiyorum. Ama hiç acık... Aa, suymuş. Ha, suya denk gelemedim. Ama hiç acık...
Aa! Sen gene suya denk geldin amına koyayım.
Ben de suya denk gelmedim kanka. Rahat ol.
Ha.
5 kalp canım kaldı.
Abi bağırınca ses şeyi niye düşüyor ya? Çok gıcıma gidiyor.
Benim boğazım gıcıklandı ya.
Benim hep gıcık vardı lan. Ben ne yapayım? Geçmiyor bir de benimki. Hasta olacağım ya. Ulan Adana'da hasta olmak nedir ya?
Hastası. Aa!
<laughs> Abi.
Ne oldu?
<laughs> Kendini görmen lazımdı.
Oğlum lan yardım et pezevenk. 2 kalp canım var.
Ay ay. Abi ya.
Sen adını sikiyorsun. Adını sikiyorsun. Aa!
<laughs> Gerizekalı. Oğlum o tabak et atılır mı lan?
<laughs> Ay.
<laughs> Amına koyayım ya. Oğlum nimet lan o. <laughs> Yalnız nereden atladım ha? <laughs> Yusuf ölü. <laughs> Abi ne?
Abi ya. Kendinden geç.
Kanka buradan atladım bak. <laughs> Buradan oraya atladım.
Yürü ya.
<laughs> Oo, skeleton amcalarımız var burada. Öküz. <laughs> Bak ölecek gerizekalı.
Ölme lan. <laughs>
<laughs> Abi.
Serim amına koyayım.
Lan bana ne atıyorsun?
Atlıyorum. Aa!
<laughs> Abi ya.
At. Bana doğru atma.
Karnım ağrıdı. <laughs>
Videodan sonra CSGO kanka.
Tamam.
Kankayı da çağıralım.
Oğlum nerede? <laughs> Kanka bak sen arka tarafına geç. Ben sana yollayayım, sen bana yolla.
Öl! Ha?
Bak geç arkaya. Vur.
Abi!
Allah. <laughs> Vuraydın göt. Niye vurmuyorum? Aa.
Sandalyeden.
Aa!
<laughs> Olmadı be.
Niye götlük yapıyorsun arkadaş? Oo iyi şişti lan.
Oğlum ne var burada?
Ne?
Bence kill çek. Ben sana TP alayım. Evin diğer taraflarına doğru gidelim.
Tamam sen telepo ol. Oğlum 20 dakika olacak lan. <laughs> Allah.
Allah Allah.
<laughs> Abi şey köy diye bulalım dedik abi, moblarla sevişiyoruz.
Tamam. Vallahi ya. Mum avındayız. Ananı kızını sikeyim.
Ana!
Aa!
<laughs> Ana kızını sikeyim.
Abi yardım abi. 3 kalp can.
Abi.
3 kalp can. 3 kalp can.
Dur bırak o bende.
Amına koyayım, ne kalacak canım yok zaten.
<laughs> Bir dakika.
Bırak bir.
Bir dakika dur. Abi. Top gibi oynuyoruz çocuk. Neredesin lan?
Buradayım. <laughs> Buradayım.
Ulan.
Elimle gösterdim ama bırak.
<coughs> Abi. E'ye bir bastım. Full cehennem ananı sikim. Full cehennem taşı var.
Benim de öyle ya.
O kadar çok mu almışım lan ben? En son 2 stack aldım diye biliyordum.
Benim kaç stack var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 stack var amına koyayım ben.
Kanka sen neredesin lan?
Bilmiyorum ki, bir tarafa doğru depara koydum.
<laughs> Arkanda. Kanka bak heval zombi var. Ha yok diye. Ha bak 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 kanka bak. Heval. Görüyor musun?
Lan bırak, ülkeyi mi öleceğim onunla ben?
<laughs>
Bak bana vurmadı. Ananı az önce vurmamıştı ya. Oo, iyi XP kastım ben ya. Tavuk. Tüyünü al, etini.
Ay. Ananı abi.
Ananı sümüğünü sikeyim.
Şimdi şu mantık ne? Örümcek buraya giriyor abi. Suya giriyor örümcek. Ananı sikim götten vurdu. Götten yedim. Bir daha göt önden yedim bu sefer. Ha. Bir dakika.
Bir daha göt önden yedim bu sefer.
<laughs>
Götünün ön tarafından.
Oğlum bir bok bulamadık lan. Ne fakir adı bu. Kanka ben buraya Afrika diyorum. Afrika biyomu.
What the?
Vay manzaraya bak be.
Hani?
Öf. Bir de Minecraft'ta kötü değil amına koyayım.
Nerede? Kötü amına koyayım. Manzara mı var? Castle Miners iyi oynayak ya.
Yok ya oynayamıyorum ben orada.
Onu ben sarma, onu sevmedim ya. Ama amacı ne amına koyayım?
<laughs> İğrenç lan. Çakma Minecraft amına koyayım.
Ama güzel. Hayır. Ondaki grafikler Minecraft'ta olunca çok tatlı olmaz mı sence de?
Süper olurdu. Ama oyunun mantığı bok gibi abi.
Aa!
Neredesin lan?
Ne bileyim amına koyayım. Götümün altında creeper patladı.
Kanka izle. Ura!
Niye izlemedin göt?
Aa maden.
Sesin azaldı bu arada kanka.
Maden maden diyorum.
Bana ne?
O senin sesin azaldı.
Ha. Arttırdım. Neyse hadi bitir.
Benimki de...
Kill çekiyorum ben. Hadi oğlum.
He?
Kill çekiyorum, bitirelim bölümü burada.
Tamam sen bitir.
Hop. Böyle bu bölümden de bu kadar.
Sen çok...
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Manyak mısın?
<laughs> Al gibi yaptım.
<laughs> Bir sonraki dedim abi, sol altta lavda yüzmeye çalıştı dedi. <laughs> Amına koyayım.
Dur bir şey yapacağım en son dur.
Ha.
Aa biri kocaman çıktı.
Kim?
Ne bileyim plak etti alttan.
Blok.
Etmedin mi sen de?
Yok.
Ben de etti amına koyayım.
Abi. <laughs> Chest'e baksana bir.
Et. Ha?
Chest'e bak, chest'e. Neredesin lan?
Bak bahçeye ne yaptım bak. Bak bak bak. Bahçeye ne yaptım bak.
Ne yaptın?
Bilmiyorum.
Bu ne şimdi?
Yarrak.
<laughs>
Amına koyayım neye benziyor?
Abi ya. Neyse beyler, bu bölümden de bu kadar.
Bitirmemiş miydim piç?
Yok. <laughs> Ölüyorum.
Yaptığımı gördün mü az önce?
Gördüm gördüm. Bu bölümden de bu kadar. 1 1 1 1 1 1.
Üstteki de blok chest'i.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay. Yorum atmayı ve like atmayı unutmayın.
Bye bye.
Görüşürüz.
Yorum atın la. Şş, günaha yorum atma bak.
Aa, inek yavşayacağım.